Erzurum'u hak ettiği yere taşımak adına büyük bir adım atıldı. UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı 2025 başvuru çağrısı kapsamında yapılan başvuru kabul edildi. Erzurum'un zengin mutfak kültürü, geleneksel lezzetleri ve gastronomi turizmindeki potansiyeli uluslararası platforma taşındı. Müjdeyi Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen verdi. Müceldili Konağı'nda şehrin sivil inisiyatif kuruluşlarının temsilcileriyle birlikte sahur yapan Başkan Sekmen burada açıklamalarda bulundu.
Böyle bir sahur programında bir arada bulunuyoruz. Davete icabet etmenizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii UNESCO Yaratıcı Şehirler Listesi'ne girmemiz dolayısıyla de ayrıca mutlu olduğumuzu bu sahur programında buradan alenen ifade ediyorum.
Başkan Sekmen konuşmasına göreve geldiği ilk andan itibaren hedefinin bu listeye girmek olduğunu ifade ederek başladı.
5-6 yıldır, hep yani belki 10 yıldır ben göreve başladığım andan itibaren bu listeye girebilir miyiz? Nasıl yapalım da bu listeye girebilir diye bir gayretimiz vardı. Hamdolsun el birliğiyle burada olan veya olmayan arkadaşlarımızın katkılarıyla, destekleri hep beraber el ele verdik, birliktelik sağladık ve UNESCO Yaratıcı Şehirler Listesi'ne hep beraber girdik.
Başkan Sekmen, UNESCO Yaratıcı Şehirler Ulusal Listesine Gastronomi Şehri unvanıyla giren Erzurum'un özel başarısını takdir ederek emeği geçenleri de unutmadı. Birlik ve beraberliğin gücünden bahsetti.
Tabii emeği geçen bütün kurum, kuruluşlarımıza ve bireysel arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu sadece bir birimin değil, topyekün bir şehrin gayretiyle geldiğimiz noktayı ifade ediyor. Bunu açıkça ifade edeyim. Hep beraber emek verdik ve büyük bir birliktelik sağladık. Demek ki bir beraber olursak şehrimizin sorunlarına çözüm bulabiliriz ve daha güzel aşamaları hep beraber yakalayabiliriz.
Başka bir hedefinin ise soyut olmayan dünya listesine girmek olduğunu dile getirdi Başkan Sekmen.
Bir başka girişimimiz daha var. Soyut olmayan dünya mirası listesine de girmek istiyoruz. Mesela ne gibi? Mesela bir kış geceleri Erzurum'daki yaşantı. Kış geceleri anlatılan hikayeler. Kış gecesi yapılan helva, tel helvası çalışmaları. Yine geçmişte bir düğün nasıl yapılırdı? Bunları inşallah filmleştirerek de oraya sunacağız.
Gastronomi alanında şehre birçok şey kazandırılacağı ifade edilen toplantıda gastronomi listesinin de kurulacağı açıklandı.
Bu arada Milli Eğitimimiz Müdürümüz de müjdeyi verdi. Bir de gastronomi lisesi inşallah oluşturacağız. Bu arada yemeklere ünlü bir ismimizi de bu liseye hep beraber düşünüp verelim.
Sadece gastronomi lisesi değil, bizim yerelde bir hanımefendi, yemekleriyle ünlü bir hanımefendiyi de bulup meydana çıkartalım ve onun ismini de bu liseye verelim.